Bıçakları nasıl eski halinde kullanabiliriz, daha verimli kullanabiliriz? Mesele bu. Şimdi burada ben bir tanesini biledim. Şu şekilde bıçaklarımız şu şekildedir. V şeklinde bilenmiştir. Yani şu şekilde V şeklinde bilenmiştir. Bu bıçakları nasıl verimli hale getirebiliriz? Şu şekilde. Bıçaklarımızı bu şekilde bilendiği için göstereyim şöyle. Şu şekilde bilendiği için biraz daha dikleştireceğiz. Şu şekilde yapacağız. Bu şekilde yaparsak daha verimli kullanabileceğiz. Bunlar hidrolik preslere göre ayarlandığı için sanırım takoza, yani PVC'ye zarar vermemek için dik şekilde değil V şeklinde bilenmiştir. Şimdi uygulamaya geçelim. Bu bıçak biraz önce bilediğimiz bıçak gibiydi. Yani V şeklinde. Demir demiri keser diye bir mantık var. Bilmem hatırlar mısınız? Şu şekilde bıçağın tersiyle şu şekilde. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bu şekilde bileyerek bayağı bir keskin ağza sahip olabiliriz. Tabi bu benimki büyük bıçak. Sizin küçük maket bıçakları da var. Küçük maket bıçakları istediğiniz yere girer. Yani her yere giremese de bazı yerlerini bu şekilde bileseniz daha yararlı olur. Bakın E ile E'ye kesmiyor. Yani çok az bir şey kesiyor. Ama bu bıçak bayağı güzel. Bir ağız açmanıza, düzeltmenize yararlı olabilir. Ben bu bıçağı bu şekilde bu hale getirmiştim bir zamanlar. Size yaptığınız işlerde başarılar dilerim. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Hoşça kalın.